Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Shadow Fight ikinin hilesini yapacağız. Satın alma hilesi. Tek bize gereken malzemeler Lucky Patcher. Birazdan da onu göstereceğim. Ve Google Play'den yüklediğimiz Shadow Fight iki. Evet, e, şu anda Lucky Patcher bu. Gülen surat olan. Bu da Shadow Fight iki. Arkadaşlar burada Shadow Fight ikiyi hiç ellemeyeceğiz. Direkt Lucky Patcher'a girerek. Evet. Burada Shadow Fight yazıyor. Düzenle deyip. Evet. Yeniden oluştur deyip bekliyoruz arkadaşlar. Ben şu anda videoyu durduracağım. Olduğunda videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, şu anda oldu. Yükleniyor yazısından sonra yama sonuçlandı. Burada yama bir, yama iki, yama üç, yama dört başarısız demesinin hiçbir anlamı yok. Git diyoruz. Burada gördüğünüz gibi A P K dosyası. Eğer varsa kaldır diyoruz. Ve bekliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tamama basıyoruz. Kaldırılıyor. Ve A P K'sını yüklüyoruz. Restart. Evet. Şu anda yüklenmiştir hilemiz. Hatta size kanıtı arkadaşlar. Hangi Android marka olursa olsun sadece Android'iniz Shadow Fight'ı yüklemeye yetsin, o kadar. Evet, biraz beklememiz olacak. Videoyu burada durduruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Bekliyoruz. Bunu iptal edelim. Hmm, bu neymiş? Evet. İptal diyelim. İptal. Çünkü sileceğiz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki e, ne kadar çok para, ne kadar çok ilerleme yaparsanız. Shadow Fight bu ne? Evet, benim oynadığım vardı. Yenile diyelim biz. Evet, tekrar yenile diyoruz. Eğer sizin de eskiden kalma varsa yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu hileyi yapabilirsiniz. Ah, tamam. Evet.
Arkadaşlar bu arada daha fazla oyun hilesi istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, aşağı yorumları da yazabilirsiniz. İptal diyoruz. Hayır, bitti. İptal. İptal. Evet. Oyun ellinci seviyede kalıyor arkadaşlar. ellinci seviye fazlası yapamazsınız. Bu ne? Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim elmaslarımı ben önceden almıştım. Ee, arkadaşlar şimdi inanmayanlar olacak ama ben size her türlü hileyi göstermek istiyorum. Yüklendiğinde başlayacağız. Evet arkadaşlar, oyunumuz yükleniyor. Hmm. Tamam, bu bayağı bir uzun sürecek arkadaşlar. Ama size göstereceğim, o yüzden videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, benim yüklemelerim tamamlandı. Size şu anda göstereceğim nasıl olduğunu. Evet. Gördüğünüz gibi şu anda. Evet arkadaşlar, hilemiz oldu. Ben de şu anda bayağı bir mutluyum hile olduğu için. Bunu böyle yapıp evet'e tıklayıp hiçbir yere tıklamayıp evet yapıp alabilirsiniz arkadaşlar. Biraz bekletiyor tabii ki de. İnternet istiyor da. Galiba bizi biraz bekletecek. Ben de bekletmesinin dördüncü son ödenmiş arkasındadır. Her neyse arkadaşlar, benim elmas şeyimde, yani ben de bayağı bir elmas var. Ben böyle giderim, ilerlerim de. Önem, önemli olan yani sizin ilk elmasları almanız zaten. Ama bayağı bir elmas alın çünkü ileride böyle yapacak. Ben bunları alıyorum. Evet. Aslında para almanıza da gerek yok. Elmas oldu mu her şey oluyor. Evet, ben de böyle oldu. Ama arkadaşlar sizde hiç ama hiç böyle olmayacak. O yüzden hile, hilede iyi eğlenceler.